Mete kısa bir süre önce işinden ayrıldı. Yeni ve daha heyecan verici bir iş arıyordu. Fakat şimdiye kadarki çabalarından hiçbir sonuç alamadı. Dairesine bakarak kaç iş görüşmesinden geri çevrildiğini söyleyebilir misiniz? Duvardaki şu programa bakın. Mete geçtiğimiz ay bütün iş günlerini yeşille işaretlemiş. Hafta sonları ise kırmızı görünüyor. Demek ki o zamanlar büyük ihtimalle hala bir işi vardı. Bu ay ise takvime İ harfi yazan altı tane etiket yapıştırmış. Yani Mete herhalde altı tane iş görüşmesine gitmiş olmalı. Mete umudunu kaybetmek üzereyken posta kutusunda tuhaf bir mektup buldu. Bu zarif kısa bir nottu ve üstünde telefon numaramızı bulmayı başarabilirseniz bizi arayın. Size hayalinizdeki işi teklif edeceğiz yazıyordu. Telefon numarasını bulması için Mete'ye yardımcı olabilir misiniz? Bu telefon numarası yedi yüz on üç sekiz yüz on dokuzdu. Mete bu numarayı aradı ve telefonu açan gizemli ses ondan bir bilmece çözmesini istedi. Bir kişiden iki kişi yapıyorum. Ben neyim? Mete bir dakika içinde hayalindeki iş görüşmesine resmi bir davet almıştı bile. Peki ne cevap vermiş olabilir? Ayna cevabını vermişti. Mete toplantının yapılacağı konuma gitti ve orasının hiçliğin ortasında kasvetli bir bina olduğunu gördü. İçeri girdi ve kapı anında arkasından kapandı. Mete üç tane kapının olduğu bir koridora girdi. Yerde bir bot, bir böcek spreyi ve bir de astronot giysisi olduğunu fark etti. Aynı gizemli ses, yalnızca tek bir alet ve tek bir kapı seçebilirsin. İyi şanslar, dedi. Birinci kapının ardında zehirli örümcekler vardı. İkinci kapının arkasında aç bir aslan bekliyordu. Son olarak üçüncü kapının arkasında ise zehirli gazlar yayan bir bataklık uzanıyordu. Bu sınavı geçmek ve hayatta kalmak için Mete'nin neyi seçmesi gerekiyor? Astronot elbisesini ve birinci kapıyı seçmeli. Çünkü o giysinin üstünden örümcekler Mete'yi ısıramaz. Yan odaya geçtikten sonra o ses Mete'ye bir kahve molası vermesini önerdi. Fakat Mete'nin akıllıca bir seçim yapması gerekiyordu. Çünkü sadece bir tür atıştırmalık güvenle yenebilecek durumdaydı. Mete'nin doğru yiyeceği seçmesine yardımcı olabilir misiniz? Cupcake'lerde insan tırnağı olduğu görülüyor ve cipse hamam böcekleri dadanmış. Hamburgerdeki etin rengi ise şüphe verici duruyor. Sushi yenebilecek gibi görünüyor ama kokusuna bir sürü sinek üşüşmüş. O yüzden Mete donatları seçmeli. Çünkü hem taze hem de iştah açıcı görünüyorlar. Kafeteryada bir sürü insan vardı. O gizemli ses Mete'ye tüm bu insanların arasındaki hırsızı bulmasını söyledi. Detaylara dikkat edebilmesi sayesinde Mete'nin fazladan puan almasına yardımcı olabilir misiniz?
Hırsız olan kişi şuradaki kadın. Bakın cebinde kaşık saklıyor. Öğle yemeği bittikten sonra Mete bir sonraki odaya yöneldi. Fakat içeri girmeden önce kapıyı açmak için bir bilmece çözmesi gerekiyordu. Kimileri beni kullanır, kimileri kullanmaz. Kimileri beni hatırlar, kimileri ise unutur. Yerden toplanamam ya da denize atılamam. Beni ancak zamanla kazanabilirsiniz. Ben neyim? Doğru cevap bilgi olacaktı. Mete, kostümler ve maskeler içindeki insanlarla dolu güzel bir davet salonuna girdi. Ses, Mete'nin o insanların arasındaki hayaleti, zombiyi ve hırsızı bulmasını istedi. Şimdi bu kalabalığa dikkatli bir şekilde bakın. Onları görebiliyor musunuz? Şuradaki adamın sanki bacakları yok ve havada duruyor gibi. Yani hayalet o olmalı. Şu kadının yemeğine bakın. Bu şeyi sadece zombiler yer. Hırsızsa şuradaki kadın. Bakın elmas yüzüğü parmağına olmuyor. Ayrıca o yüzük şuradaki kadının takı setiyle çok uyumlu duruyor. Mete bir sonraki kapıyı açmaya çalıştı ve anında yeni bir soru geldi. Düz görünüyorum ama derinim. Gizli alemleri barındırıyorum. Can alıyorum ama besin sunuyorum. Bazen çok güzelim, bazen sakin, bazen öfkeli ve bazen de baş döndürücü olurum. Bir kalbim yok ama keyif ve özgürlük sunarım. Kimse bana sahip olamaz ancak herkesin sahip olması gereken şeyi ben sağlarım. Ben neyim? Mete bu bilmeceyi çözmeyi başardı ve sonraki odaya geçti. Cevabı siz de bulabilir misiniz? Doğru cevap ben okyanusum olacaktı. Mete sonraki kapıyı gördü fakat ne yaptıysa yaptı kapıyı bir türlü açamadı. Bir süre sonra kapıda elektronik bir kilit ve duvarda ise labirentin bir haritası olduğunu fark etti. Gizemli ses Mete'nin kapıyı açmak için bilmeceyi çözmesi gerektiğini söyledi. Ona yardım edebilir misiniz? Başlangıçtan bitişe kadar labirentten geçebilirseniz altı bin iki yüz elli bir sayısını elde ediyorsunuz. Şifre bu sayı. Mete sonunda odaya girmeyi başardı ve içeride kilitli bir kasa gördü. Ses Mete'nin görevinin kasayı açmak olduğunu söyledi. Mete buradaki hangi düğmelere basmalı? Bulmaca üç rengi temsil ediyor. Pembe, beyaz ve kahverengi. Mete doğru düğmelere basarak kasayı açıyor. Ancak içeride sadece tek bir madeni para bulunuyor.
Sonraki oda köşede duran bir otomat makinesi dışında tamamen bomboştu. Mete makineye yakından baktı ve içeride bir anahtar olduğunu gördü. Tam o sırada duvarlar birden hareket etmeye başladı. Oda gitgide küçülüyordu. Ses Mete'ye dikkatli olmasını çünkü otomat makinesinin bozuk olduğunu söyledi. Bazı kabloları kopmuş ve karışmıştı. Mete anahtarı alıp çok geç olmadan odadan çıkmak için hangi düğmeye basmalı? Mete bir önceki aşamada elde ettiği madeni parayı kullanarak dördüncü düğmeye basmalı. Sonra gizemli ses Mete'ye farklı olan resmi bulmasını söyledi. Ona yardım edebilir misiniz? Şuradaki çift diğerlerinden farklı duruyor. Mete başka bir odaya geçti ve yaşlı bir kadın olan Canan Hanım'la tanıştı. Canan Hanım biri dairesine girdiği için çok üzgündü. Mete'nin yeni görevi hırsızı bulmaktı.
Hmm.
Bu yüzden suç mahallini inceledi ve üç tanığı sorguladı. Temizlikçi kadın Serra, işini akşam on birde bitirip çıktığını söyledi. Oradan geçen biri olan Bilal, Canan Hanım'ın penceresinde maskeli ve şüpheli görünen bir adam gördüğünü söyledi. Komşusu Esra, başka bir şehirdeki erkek arkadaşında kalmaya gittiğini anlattı. Burada yalan söyleyen kişi kim? Bilal yalan söylüyor. O sadece oradan geçiyordu ve Canan Hanım'la daha yeni tanışmıştı. O halde hangi pencerenin ona ait olduğunu nereden biliyor olabilirdi? İçerisi birden çok karanlık oldu ama Mete'nin tuhaf sınavı devam ediyordu. Mete bir mücevher mağazasına girdi ve mağazanın sahibi ona bir sonraki görevini açıkladı. Biri mağazaya zorla girmiş ve oradaki en pahalı elmas mücevheri almıştı. Ama neyse ki hırsız cam kırıklarında parmak izi bırakmıştı. Üç tane şüpheli vardı. Bir kurt adam, bir cin ve bir de zombi. Gerçek hırsızı bulması için Mete'ye yardım edebilir misiniz? Hırsızlığı cin yaptı. Bu üçlünün arasında sadece onun parmak izleri bir insanınkine benziyor. Başka bir kapı Mete'yi ürkütücü bir laboratuvara götürdü. Mete orada hastalarıyla tuhaf bir oyun oynayan deli bir bilim insanı gördü. Bilim insanı hastalarından iki haptan birini seçmesini istiyordu. Bunların biri zararsız vitaminlerin olduğu bir kapsüldü. Diğeri ise uyku hapıydı. Bilim insanı nasıl oluyorsa her seferinde zararsız hapı almayı başarıyordu. Rakibi ise uykuya dalıyordu. Bu nasıl mümkün olabilir ve bu testi geçmek için Mete'nin ne yapması gerekiyor? Aslında hapların ikisi de zararsız. Bilim insanı hastaların hapı yutması için verdiği suya bir madde karıştırmış.
O yüzden Mete'nin uyanık kalmak için ya bardakları değiştirmesi ya da suyu içmeyi reddetmesi gerekiyor. Mete bir sonraki kapıya gidiyor ancak bu kapının da kilitli olduğunu görüyor. Fakat kapıda üzerinde mum, ateş, eldiven, makas, elma ve bir ampul olan altı tane düğme görüyor. Ses ona, karanlık bir odaya götürüldüm ve ateşe verildim. Ağladım ve sonra kafam kesildi. Ben neyim diye soruyor. Mete bir dakika sonra bir sonraki sınavına doğru yola çıkmış durumdaydı. Kapıyı açmak için hangi düğmeye basmış olabilir? Mete üstünde mum olan düğmeye basmıştı. Aniden ışıklar söndü. Mete'nin ayağı kaydı ve bir yüzme havuzuna düştü. Sonra birisi ışığı tekrar açtı ve Mete havuzda birbirlerine tıpatıp benzeyen üç tane kadın gördü. Üçü de normal kadınlara benziyordu ve insan olduklarını iddia ediyordu. Fakat gerçekte iki tanesi deniz kızıydı. Mete aralarındaki gerçek kadını nasıl bulabilir? Suya dalması ve kuyruğu olmayanı bulması lazım. Deniz kızları Mete'ye bir bilmece daha çözmezse onu havuzdan çıkaramayacaklarını söyledi. Sonra da bilmeceyi sordular. Öyle hızlıyım ki beni göremezsin. Fakat herkes benimle birlikte görür. Son nefesine kadar herkesin yanında olurum. Ben neyim? Mete'nin bu bilmeceyi çözüp kaçmasına yardım edebilir misiniz? Doğru cevap göz kırpmaktı. Cevabından sonra deniz kızları Mete'yi bıraktı ve Mete bir sonraki odaya girdi. Büyük bir ekranda iki tane adam vardı. Birinci adam bir kasırgayla selfiesini çekiyordu. İkinci adamsa şemsiyesini açmıştı ve bir yıldırım fırtınasının ortasında fotoğraf çekiyordu. Mete'nin hangi adamın davranışının daha riskli olduğuna karar vermesi gerekiyor. Kasırga adama çok yakın. Dolayısıyla birinci adam büyük bir tehlike altında. Ancak ikinci adamın bir iki çekim daha yapacak kadar vakti var. Mete sonraki odada parmaklıklar arasında beş tane zombi gördü. Bu arkadaşların hepsi bir arabayı çalmakla suçlanıyordu. Mete'nin hangisinin hırsız olduğuna karar vermesi gerekiyor. Hırsızın kim olduğunu siz bulabilir misiniz? Soldaki adam çok terliyor. Zombiler terlemez ve araba kullanmaz. Demek ki hırsız o olmalı. Sadece zombi makyajı yapmış. Mete daha sonra mutfağa gitti. Görevi evde kaç kişinin yaşadığını bulmaktı. Peki bunu siz bulabilir misiniz? Üç kişi var. Bakın masada üç farklı içecek duruyor ve üç tane de sandalye var. Şimdi bu banyoya göz atın. Bu dairede kaç kişi yaşıyor olabilir? Sadece bir kişi yaşıyor. Şu yapayalnız diş fırçasına baksanıza. Peki burada kaç kişi yaşıyor olabilir?
İki kişi yaşıyor. Aile fotoğrafına bakın. Mete bir garajda gösterileri için prova yapan üç tane müzisyen gördü. Ses Mete'ye yeni görevini verdi. Mete'nin burada şüphe verici bir detayı bulması gerekiyordu. Siz bu detayı görebiliyor musunuz? Bu yangın söndürme cihazında bir sorun var. Mete sonunda kendisini sıradan bir sokakta buldu. Ses ona tek bir sorusu kaldığını söyledi ve soruyu sordu. Saat kaç? Mete'nin üç seçenekten birine karar vermesi gerekiyordu. Saat sabah yedi, saat öğlen üç veya saat sabah on bir. Mete'nin zamanının ne olduğunu bulmasına yardım edebilir misiniz? Doğru cevap sabah yedi. Bakın sokak lambaları hala yanıyor. Ancak güneş de doğudan yükselmeye başlamış. Tebrikler Mete. İşe alındın.